Evet. Şimdi arkadaşlar sıradaki konu başlığımız aritmetik operatörler. Artı, eksi, yıldız, bölü, e, mod alma. Şimdi burada artı ve eksinin e, bir özelliği var. Bir sayıyla bir string'i arasına arkadaşlar artı ve eksi yazarsanız o sayısal verinin tipi değişiyor. Yani onu karakter veri tipine çeviriyor. Şimdi bununla ilgili hemen örnek yapalım. Yeni bir e, class oluşturacağız. Yine aynı proje klasörümüzün üzerinde arkadaşlar new class diyoruz. Class dedikten sonra e, aritmatik operatör diyelim. Opere, operatörler olsun. Örnek diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar e, finish'e basalım. Yeni bir sayfa oluşturuldu. E, burada class dosyamızın adı burada görünüyor. Daha doğrusu programımızın adı burada görünüyor. Burada da class ismi olarak görünüyor. Aynı isim. Burayla arkadaşlar buradaki isim aynı olmak zorunda. Buna dikkat edin. Burada bir değişiklik yaptığınız zaman hata verecektir. İsminde değişiklik yapmayacaksınız arkadaşlar class isminde. Buradaki parantezi aşağı indiriyorum. Şimdi size kısa yoldan az önce yazdığınız public static void main ifadesi vardı. Bunu arkadaşlar ee, kısa komutlarla da yazabiliyorsunuz. Uzun uzadıya tek tek yazmak yerine. Bunun için şöyle bir şey yazıyorsunuz. Main yazıyorsunuz. Kontrol tuşuyla birlikte space tuşuna basıyorsunuz. Kontrol tuşuyla birlikte space tuşuna basıyorsunuz. Main method diye bir hemen seçenek geldi. Burada enter'a basıyorsunuz. Ne yaptı arkadaşlar? Az önce bizim yazdığımız otomatik olarak Eclipse yazdı. Yani bizim editörümüz, I D E'miz yazdı bunu. Buradaki editör yazdı arkadaşlar. Kontrol space tuşuyla main yazıp kontrol space tuşuna basıyorsunuz. Parantezini burada açtı. Ben gene bunu da aşağı indiriyorum. Yani aynı hizada olsun diye. Şimdi bu ana metodumuzun içine aritmetik operatörlerle ilgili arkadaşlar komutlarımızı yazacağız. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu komutu yazacağız ama şöyle bir sıkıntımız var. Evet. Bunu da atlattık. Şimdi arkadaşlar bir integer tipinde bir tam sayı değişken tanımlıyorum. A olsun. Bunun içine de beş rakamını arkadaşlar atıyorum atama operatörüyle. Şimdi A'nın içinde beş tam sayısı var. Daha sonra string bir değişken tanımlayacağım. Bu da B olsun. B dedikten sonra eşittir diyorum. Bunun içine de e, string bir veri ile bir önceki değişkeni atayacağım arkadaşlar. Evet. String bir veri tanıyorum, yazıyorum. Tırnak açtım. yedi dedim. Bu yedi arkadaşlar tırnak içinde yazarsanız matematiksel olarak hiçbir anlamı yoktur. Yazı olarak yedidir bu. Yani bunun üzerine hesap yapamazsınız. Buna arkadaşlar bir önceki değişkeni ekliyorum. Evet, bir önceki değişkenimiz neydi? A değişkeniydi. Bunu buraya yazdım ve komut satırımı bitirdim. Evet. Ne yapmış oldum? A değişkeni içinde ne vardı? beş sayısı vardı tam sayı olarak. Burada A değişkeni eklersem string olarak tanımlanmış B'ye, B'nin içindeki yedi string'ini arkadaşlar. Bu A değişkenin içindeki sayıyı da arkadaşlar artık e, string'e yani yazıya dönüştürmüş olur. Bunu da ekrana yazdıralım arkadaşlar hemen. System out print parantez açık kapattık. Tırnak içinde B değişkeninin değeri diyelim. Eşittir dedim. Ve tırnağı burada kapattım. Şimdi B değişkenin değerini de bu ifadeye eklemek istiyorsak artı diyoruz, B diyoruz. Evet, bu şekilde yazdık. Şimdi bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet, B değişkenin değeri ne oldu arkadaşlar? yetmiş beş olarak gösteriyor. Aslında yedi ile şuradaki beşi birleştirmiş olduk. Toplamış değil, birleştirmiş olduk. Yani toplamanın işaretinin arkadaşlar string değişkenler içinde şöyle bir özelliği var. İki tane string'i birbiriyle birleştirmek. Anlaşıldı mı? Evet, bu örnek bu şekildeydi.